Tekrar birlikte devam edeceğiz. Burada tekrar kaldıralım. Ee, rakibimin üstüne tekrar bir, iki, üç, içeri girdim. Tek bacak giriyorum ama burada tam düzgün pozisyona giremedim. İttirdim rakibimi, sonra dirsek çıkarıyorum. Bak buradan geriye doğru dirsek çıkardım. Sonra tekrar dalış yapıyorum. Dalış yaptığım zaman bu ayağımı bu şekilde buraya doğru çapraz tutacağım. Dizim buraya gelecek. Tekrar içeri girdim. İttirdim, dirsek çıkardım. Sonra tekrar dalış yapıyorum. Ayak bu şekilde olacak. Diz içeride. Ayağımı yana doğru uzattım. Kafamı yasladım. Ayağınızı çevirerek kendinize doğru çekiyorsunuz. Çevirdim. Bunu çevirerek kendime doğru çekiyorum. Omzumla da ittiriyorum. Bir daha. Bir, iki, üç. İçeri girdim. Dirsek çıkardım. Sonra dizimi yere koydum. Çevirdim. Çıkardım. Tamam mı? Sonra tekrar rakibin üstüne ya da yan tarafına geçiyor, geçiyorsunuz. Buradan sonra ayak üste geliyor. Alttaydı. Çektim. Üste aldım ayağımı. Bunu istemiyorum. Bacaklarımı çektim. Bu benim için çok iyi değil. Bunu istemiyorum. Yani buraya gelmesini istemiyorum. O yüzden ayağım alttayken bunu çıkarttım. Hemen üste aldım. Buraya aldım. Sonra ilk başta bunu çalışmıştık. Dirsek arkasını kontrol ettim. Tekrar buraya geldim. Tekrar izle. Buradayım. Bir, iki, üç. İçeri girdim. İttirdim. Dirsek çıkardım. Dizimi yere koydum. Ayağımı çevirdim. Düşürdüm. Ayağımı alttan çıkardım. Üste aldım. Kafa sürekli üstünde. Dirsek arkasını kontrol ettim. Ve buraya geldim. Kalça aşağı. Var mı anlamaya? Hadi. Son çalışma.